Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm abilerim ve arkadaşlarıma Adana'dan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar 14 Temmuz Çarşamba itibariyle İstanbul'da iki altılı program var. Bu iki altılı programda iki tek üzerinden ortalama 32 ya da 33 liraya bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Teklerimi de her zaman olduğu gibi yarış performansları mükemmel olan, aynı zamanda idman görüntüleri gerçekten çok etkili ve full olan safkanlardan yana kullandım arkadaşlar. Şimdi şablonu aktarmadan şunu söylemek istiyorum. Bilindiği üzere 13 Temmuz'da Salı itibariyle sizlere Ankara şablonu sunduk 16 liraya ve iki tekli. Çok başarısız geçti arkadaşlar bizim için. Gerçekten çok kötüydü. Bu konuda sizlerden özür diliyorum. Hani her zaman söylüyorum, eğer teklerimiz oturup da sizleri mutlu edebiliyorsak ya da altılı yakalatabiliyorsak tabii bunun mutluluğu, sevinci var ama bir o kadar da yazdığımız safkanlar ya da önerdiğimiz safkanlar gelmediği zaman da bunun tabii üzüntüsü var. Bu konuda bu üzüntü yarattığım için sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten verdiğimiz safkanların çoğu hiçbir şey yapamadılar. Lütfen kusura bakmayın. Altılının doğasında, tabiatında bu var. Şimdi önümüzde bir İstanbul altılısı var. Ona yoğunlaştık, ikinci altılıya. Şimdi aktaralım arkadaşlar şablonu, İstanbul 2 şablonunu. Ondan sonra hem teklerimizi yorumlarız hem de videomuzu bir şekilde sonlamaya bakarız. Arkadaşlar 14 Temmuz'da İstanbul'da ikinci altılıda ilk ayağımız 2100 çim 3 yaşlı İngiliz safkanlarına ait şartlı 5 bir yarış var. Ben burada 6 numaralı Free Solo'yu sizlere günün kafa atı olarak sunuyorum. 6 numaralı Free Solo arkadaşlar ilk ayakta. Rakibi öncelikle 4 numaralı Break the Chain, sonrasında 5 numaralı El Profesör arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 2100 çim 3 yaşlı İngilizlere ait şartlı 5 yarışta sizlere 6 numaralı Free Solo'yu arkadaşlar kafa atı olarak veriyorum. Sonrasında 4 numaralı Break the Chain ve 5 numaralı El Profesör rakibi arkadaşlar. Günün ikinci ayağında 4 ve yukarı yaşlı Araplara ait 1400 metre kum sentetik saha yarışı var. Arkadaşlar sıralamaya göre müsait kilolu 9 numaralı Bana Müsaade, 5 numaralı Süpermen, 8 numaralı Çilingir, 7 numaralı Zeki Dayı, 4 numaralı Yalçın, 2 numaralı Bangır Bangır sıralamam arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 9 numaralı Bana Müsaade, 5 numaralı Süpermen, 8 numaralı Çilingir, 7 numaralı Zeki Dayı, 4 numaralı Yalçın, 2 numaralı Bangır Bangır benim sıralamam. Günün 3. ayağında arkadaşlar 2000 metre kum grup 2 bir yarış var. Dişilere ait, 3 ve yukarı yaşlı dişilere ait arkadaşlar. Dolmabahçe koşusu. Tereddütsüz arkadaşlar. 1 numaralı Flashing Girl net bankomdur arkadaşlar. Benim anayasam. Tekrar ediyorum. Günün 3. ayağında kupalı koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz dişi safkanlarına ait yarışta ben 2000 metre kum üzerinden koşulacak olan bu yarışta 1 numaralı Flashing Girl'ü arkadaşlar sizlere ısrarla banko olarak öneriyorum. Benim anayasam arkadaşlar.
Günün dördüncü ayağında 1200 çim maiden dişilere ait yarış var, İngilizlere ait. Arkadaşlar sırasıyla 5 numaralı Lovely Bonita, 4 numaralı Honeymoon, 2 numaralı Enter Donut ve 8 numaralı Sönmez İrem sıralamam arkadaşlar. Tekrar ediyorum dördüncü ayağı. 5 numaralı Lovely Bonita kafa atım. Sonrasında 4 numaralı Honeymoon, 2 numaralı Enter Donut ve bomba yapabilir diye düşündüğüm bir safkan arkadaşlar. 8 numaralı Sönmez İrem, Flash Apranti, Vedat Abiş var üzerinde. Dikkat edin arkadaşlar, bu safkanı mutlaka yazın. Günün 5. ayağında ekürüler var arkadaşlar. 1600 çim şartlı 4 yarışta ekürüler var. 5 numaralı King Chacha ve Runner Ball ekürüleri. Gülerce ekürüsüne ait safkanlar. Ben bu iki safkan arkadaşlar ekürüleri bu yarışta sizlere ikinci banko olarak öneriyorum. Oldukça da müsait kiloları var. Şartlı 4 yarış. 56 kiloyla bu yarışa ikisi de iştirak edecek. Ben ikili de bitebilir arkadaşlar. Ekürü de bitebilir bu yarış. Ben büyük ihtimal King Chacha kazanabilir. Runner Ball da gerçi bir yarış gördü. Uzun zaman sonra, bir sene sonra yarış gördü ama şöyle bir şey var. Aslında Runner Ball ekürüsünden daha kariyerli bir safkan ama uzun zaman sonra bir yarış gördü. Belki galop niyetine koştu. Tam olarak kondisyonunu buldu mu bulmadı mı bilemeyiz. Ama bu yarışta birinci de gelebilir arkadaşlar. Sonuncu da gelebilir Runner Ball. Ama ekürüsü King Chacha çok daha hazır. Şu da olabilir. Az önce söylediğim gibi King Chacha ve Runner Ball arkadaşlar ekürü bitirebilir. Günün son ayağında 1300 çim handikap 15 bir yarış var. Burada sıralamam arkadaşlar. 6 numaralı Legamur kafa atım. Tekrar ediyorum. 6 numaralı Regamur kafa atım. Sonrasında ağır kilosuna rağmen kalite 1 numaralı Doğu Prensi, 3 numaralı Light Moment, 10 numaralı Sepulveda müsait kilolu. Çok enteresan bir at var arkadaşlar. Uzun zamandır belki de bir yıldır sırf galop yapıyor, hazırlık yapıyor. 11 numaralı Baron Setrak arkadaşlar. Bu çok enteresan bir safkan arkadaşlar. Bu 11 numaralı Baron Setrak. Sonrasında 9 numaralı Yellowstone. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Son ayağı 6 numaralı Regamur, 1 numaralı Doğu Prensi, 3 numaralı Live the Moment, 10 numaralı Sepulveda, 11 numaralı Baron Setrak. Arkadaşlar bu safkan maiden bir safkan. Ama bir yıldır sırf galop yapıyor arkadaşlar. Bu yarış hazırlık yapıyor. Yaptığı galoplar da Arap galobu gibi. Hiç galop da göstermiyor ama yani derece de göstermiyor ama kesinlikle çok kaliteli bir orijine sahip. Çok çapraz bir koşu gelebilir arkadaşlar. 11 numaralı Baron Setrak mutlaka altınızda bulunsun. Sonrasında 9 numaralı Yellowstone. Şimdi dediğim gibi şablonu iki tek üzerinden kurduk. Teklerimizin bir tanesi günün 3. ayağında koşacak olan Flashing Girl benim anayasam. Bir diğeri de günün 5. ayında koşacak olan Ekürüler, Gülerce Ekürüsü'ne ait safkanlar. 5 numaralı King Chacha ve Ekürüsü 6 numaralı Runner Ball arkadaşlar. Bizim altılımızın iki tane olmazsa olmazı bankosu.
Bunun dışında her zaman söylüyorum, eğer farklı tekiniz varsa mutlaka kullanın. Benim yazdırdığım safkanlar üzerinden görmediklerimi mutlaka görüp sizler yazmaya bakın, eklemeye bakın. Ben gözümden kaçmış olabilir arkadaşlar. Bunun dışında şablonumuz bu. Her zaman söylüyorum. Çok fazla bütçenizi delmeyin, kabartmayın. Fazla da at yazıp arkadaşlar ekonomik şartlarınızı bozmayın. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Günün 3. ayağında 1 numaralı Flashing Girl bankomuz, anayasamız. Günün 5. ayağında 5 ve 6 numaralı ekürüler King Chacha ve Runner Ball bizim ikinci bankomuz arkadaşlar. Hepinize yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.